Saadet Partisi İl Başkanı Birkan Mertol, Cumhuriyetimizin 93. yılını kutlarken tüm şehitlerimizi rahmetle andıklarını söyledi. Mertol haftalık olağan basın toplantısında gündemi değerlendirdi. Düzce'den tayin olan Emniyet Müdürü İsmail Hakkı Akyüz ve Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Erkin Avcı'ya başarılı hizmetlerinden dolayı teşekkür eden Mertol, yeni görev yerlerinde başarılar diledi. Mertol ayrıca Düzce Baro Başkanı seçilen Avukat Azade Ay ve yönetimini de tebrik etti.
Düzce'mizin kangren olan malum konusu terminal eksik gedikleriyle açılmaya çalışılıyor. Belediyenin inşaatı geciktirmesi, bu zamana kadar değişik tarihlerde açma sözleri vermeleri sebebiyle bugün maalesef ki birçok eksik gediğiyle terminali hizmete almak zorunda kaldılar. İşte internet yok, ısınma yok vesaire gibi birçok sıkıntılarla gündeme geldi. Yani biz diyoruz ki yasak savma adına mecburen terminal hizmete sokuldu. Ama öyle de böyle de Düzce'miz için hayırlı olsun. İnşallah orada sıkıntılar minimize edilerek faaliyetler devam eder. Terminalin açılmasıyla birlikte başka bir sıkıntı hasıl olduğunu ilgililerden öğrenmiş bulunuyoruz. Bu da nedir? Kiremit ocağında bulunan Düzce'mizin batısındaki ilçelerin minibüslerinin Düzce'ye taşımacılık yapan, oradaki hemşerilerimizi Düzce'ye getiren minibüslerin orada konuşlanması kaldırılacak, terminalinin kaldırılacağı haberini aldık. Şu anda mevcut terminal dört dörtlük hizmete açılmamışken bu acele ne diye soruyoruz Sayın Belediye Başkanı'na. Yani oradaki terminal faaliyetine bir geçsin, çevre yolları bir açılsın. Ondan sonra oradan garajın kaldırılması daha mantıklı olacağını düşünüyoruz.
Kış mevsiminin gelmesiyle birlikte aynı endişeleri taşımaya başladıklarını söyleyen Mertol, geçen yıl olduğu gibi hava kirliliği yaşanacak mı derken bu konuda yetkili ağızlardan bir açıklama beklediklerini belirtti. Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi'nin 30 Ekim Pazar günü kongreye gittiğini hatırlatan Mertol, Düzce'den geniş katılım sağlanacağını söyledi.
Bu kongre bizim için tekrardan diriliş, çelikleşme hamlesi olacak. Genel Başkan adayımız çok değerli büyüğümüz Eski müsteşarlardan Sayın Temel Karamollaoğlu, eski Sivas Belediye Başkanı, dış politika uzmanı, birçok konuda hakikaten duayen bir insan. Rahmetli Erbakan hocamızla birlikte uzun yıllar milli görüşe hizmet etmiş bir abimiz. Pazar günü yapılacak olan kongremize tüm Düzceli hemşerilerimizi davet ediyoruz. Pazar sabahı partimizin karşısından sabah namazına mütakip araçlarımız kalkacak. Tüm Düzceli hemşerilerimiz davetlidir.